Her şey hazır mı?
Hazır olmaz mı hiç? Fazlası var, eksiği yok.
Süper. Şu pastayı biraz ortalayalım.
Misafirlerdir.
Teyzemi ikna edemedin değil mi?
Konuşamadım.
O zaman ben de doğum günümü kutlamayacağım. Ben sana dedim. Babam olmazsa o pastayı üflemem dedim.
Ben teyzemle konuşamadım dedim. Babamsız kutlayacağız demedim ki. İşte geldik.
Abla burası neresi? Biz niye geldik buraya?
Senin burada çok önemli bir randevun var. Bak, kim var orada?
Baba!
<laughs> Zeynep! Gel, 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 gel.
Yes!
Aşkım benim, aşkım.
Burası ne?
Doğum günü hediyen.
Yoksa bana bina mı aldın?
<laughs> Yok artık. O kadar param yok ki benim. Ama hediye içeride.
Ne?
Söylemem.
Hadi, hadi söyle, söyle, söyle. Ne olur, ne olur.
Söylemem, sürpriz. Hadi gel. <laughs> Açma daha gözlerini ha.
Tamam. Ya.
Aç.
Yıldızlar. Bana yıldız mı aldın?
Hmm. Aslında yıldızlardan bir tanesine prensesimin adını yazdırmak istiyordum ama sıraya gidip beklemek gerekiyormuş. Artık biraz bekleyeceğiz.
Gerçekten mi? Yani o yıldızın adı Zeynep olacaktı.
Üstelik yıldız haritasını da çıkartacaklar. Gel bakın. Gel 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 gel. Koy gözünü şuraya.
Yıldızlar. Baba, çok teşekkür ederim. Hayatımda en güzel aldığım hediyeydi bu.
<laughs>
Baba, ben seni çok seviyorum biliyor musun? Şuradaki yıldızlar var ya, onların sayısından daha çok seviyorum seni.
Asıl ben seni daha çok seviyorum. Bak bu galaksi var ya, bu galaksi ve bilmediğimiz galaksilerin toplamı kadar çok seviyorum.
Minnoşum, devam edecek misin bakmaya?
Hı hı.
Bak bakalım, çoban yıldızında neler oluyor? Koyunlar çitlerden atlıyor mu? İneklerin sütü sağlıyor mu? <laughs>
Işıl ışıl parlıyorlar yıldızlar.
Evet, gördün mü inekleri?
<laughs> Baba bak.
<laughs>
Yıldızlar sanki bize göz kırpıyor. Sanki bize bir şey söylemek istiyorlar.
Belki de bize mesaj vermeye çalışıyorlardır. Hı?
Baba, sence annem hangi yıldızdır?
Hı. Anne, bak şuradaki büyük olan olabilir.
Hayır bir kere. O çoban yıldızı. Orada çobanlar, kuzular ve inekler yaşar baba.
Ördekleri nerede yaşar peki bu çoban yıldızının? <laughs>
Bilmiyorum. Bence annem orada. Bak ışıl ışıl parlayan yıldız var ya.
Hmm.
O da ışıl ışıl parlardı. Oradan anladım ben. Yıldız kaydı. Hemen bir dilek tut.
Hmm. Evet, dilek tutayım. Nasıl tutacağım peki?
İşte istediğim şeyi dile. Sonra da dileğin gerçekleşiyormuş. Hadi hızlı tut hadi.
Öyle mi? O zaman tamam. Ee, kızlarımdan ayrılmak hiç istemiyorum.
Niye söylüyorsun dileğini akıllım? Bir kere dilek söylenmez. Gizli istiyorum, gizli. Sır anladın mı şimdi?
Ya bilemedim ben işte ya. Kusura bakma.
Bir şey olmaz ama artık öğrendim.
Öğrendim tabii, evet.
Allah'ım ne olur babam ölmesin. Duymadın değil mi? Tamam o zaman iyi.
Öleceğim herhalde. <laughs>